Merhaba arkadaşlar. Bugün mercimek köftesi yapacağız. Bunun için gerekli malzemeler: 1 su bardağı kırmızı mercimek. Haşlamak için 3,5 su bardağı kaynar su ihtiyacımız var. Kaynadıktan sonra 1 su bardağı ince köftelik bulgur ekleyeceğiz. Daha sonra 1 adet kuru soğanı zeytinyağda kavuracağız. Üzerine 2 yemek kaşığı salça koyacağız. Ben biber ve domates salçasını karıştırdım. Daha sonra yoğurma aşamasına geldiğimiz zaman sarımsak kullanacağız ama ben taze sarımsak kullandım. Siz 2 diş kuru sarımsak da kullanabilirsiniz. 2-3 kadar taze soğan ince kıyılmış ve biraz maydanoz. 1 adet limonun suyunu kullanacağım. Baharat olarak tuz, karabiber, pul biber ve kimyon kullanacağım. Şimdi yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi tencereme yıkadığım 1 su bardağı kırmızı mercimeği koydum. Üzerine 3,5 su bardağı kaynar su koyacağım ve kaynatacağım. Kaynadıktan sonra biraz sulu olacak. O esnada 1 su bardağı ince köftelik bulguru koyacağım. 3,5. Haşlamaya bırakıyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, mercimeğim haşlandı. Gördüğünüz gibi biraz sulu ama çok değil. Bu kıvamda. Şimdi bulguru ekleyip karıştırıp kapağını kapatacağım ki bulgur kabarsın. Az veya çok gelirse suyu bulgur ona göre ilave edin. Yani her şeye göre değişebilir. Her cinse, her markaya göre değişebilir. Şimdi kapağını kapatıp demlenmeye bırakacağım. Bulgurumuz kabarırken soğanımızı kavuralım. Bol zeytinyağı ile kavuralım. Daha sonra salçasını ilave edip kavuracağız. Soğanım kavruldu. Şimdi salçayı ilave edeceğim. Salçamı da kavuruyorum. Daha sonra bulgurumuzun üzerine döküp elimizle yoğuracağız.
Karıştırma kabıma kabarmış olan bulgurlu mercimeğimi koydum. Şimdi üzerine daha sıcak olan yeni kavurduğum soğanlı salçayı ekliyorum. Daha sonra tuzunu, karabiberini, yaklaşık bir çay kaşığı koyuyorum. Bir çay kaşığı da kimyon. Kimyon çok yakışıyor. Bir çay kaşığı da pul biber yeterli olur. Şimdi bunları biraz bir karıştıracağım. Daha sonra dediğim gibi elimle yoğuracağım. Çünkü henüz sıcak. Güzelce yoğurduktan sonra biraz, çok az limon suyu ekleyeceğim. Tekrar biraz karıştırıp yeşillikleri ilave edeceğim. Dediğim gibi ben taze sarımsak kullandım ama bu esnada rendelenmiş kuru sarımsak da ekleyebilirsiniz. Taze soğan ve maydonoz dedik. Şimdi tekrar bir güzel yoğuracağım. Daha sonra dilediğiniz şekli verip kalıbınıza koyabilirsiniz. Servis tabağınıza. Ben normal köfte şekli vereceğim bugün. Ama değişik sunumlar da olabiliyor yani, onu da göstereyim size. Mesela klasik böyle porsiyonluk silikon kalıplara yerleştirip servisi çok daha şık olur böyle bu şekilde. Sımsıkı bastırıyoruz. Daha sonra bu şekilde oluyor. Yakın göstereyim. Yani normal küçük kek kalıplarınıza da koyup şekil verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Çok şık. Evet arkadaşlar, bir tarifin daha sonuna geldik. Bu tarifi de mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli oluyor ve çok pratik, çok kolay. Videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkürler.